Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi telefonun markasını inceliyoruz. Yani evrimini bakıyoruz. Bu arada Teknospark'a bakıyoruz. Bu arada sponsor değil. Ee, şimdi isterseniz hemen geçelim. Vay. Teknospark Evolution. Şimdi Teknospark'ın Android yedisi MediaTek M T altmış sekiz altmış beş seksen çekirdeği, I P S display ekranı, fingerprint'i varmış. Yani parmak okutuyucu, okutuyucu. Bunu yorumlarda sabitleyin. Okutuyucu. Siz isterseniz durdurarak bakabilirsiniz. Burada videoyu hızlandıracağım bu arada.
Burada durdurmam gerekecek. Çünkü bu Tecno Spark on Pro bir yakınımın telefonu aslında. Android on üç on üçü Helio C seksen sekiz işlemcisi, I P S ekranı, parmak izi okuyucusu, altı nokta sekiz ekran boyutu, elli artı sıfır seksen M P M arkası otuz iki M P M kamera, yüz yirmi sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt ROM, ee, ağırlığı iki yüz sekiz gram ve on sekiz voltla beş bin miliamper hızlı şarjı var. Şimdi devam edelim.
Evet, bu da bir arkadaşımın. Evet. Çevremde çok Tecno kullanan var. Çok dediğimde iki kişi. Android on üç, Anisic T altı yüz altı işlemci, I P S ekran, parmak izi okuyucu, doksan hertz, altı nokta altı ekran boyutu, on üç artı sıfır sekiz M P M kamera, altmış dört çizgi yüz yirmi sekiz gigabayt depolama, üç çizgi dört gigabayt RAM, beş bin miliamper on beş voltluk hızlı şarj ve iki yüz gram. Yani öncekinden biraz kötü. Hadi devam edelim. Burada da durdurmam gerekecek. Çünkü şu an elimdeki bu videoyu çektiğim, şu an kullandığım telefon bu telefon. Yani Tecno Spark yirmi Pro. Sponsor, sponsor gibi olmasın ama fiyat performans oranından bence en iyi telefon. Yani cidden fiyat performans bir telefon istiyorsanız çok iyi. sekiz gigabaytlığı doğru hatırlıyorsam sekiz bin, on iki gigabaytlığı on üç bin civarındaydı raflarda. Şimdi özelliklerini açıklıyorum. Android on üç işlemcisi Helio C doksan dokuz. Android on üç Hel-, Helio C doksan dokuz işlemci, I P S ekran, parmak izi okutucusu. yüz yirmi hertz altı nokta yetmiş sekiz ekran boyutu, yü-, yüz sekiz artı iki M P arkası otuz iki M P kamera, iki yüz elli altı gigabayt depolama, sekiz gigabayt RAM, otuz üç voltla çalışan beş bin miliamper batarya ve yüz sekiz gram. Yani öncekilere göre çok hafif. Yani iki tane Tecno Spark yirmi Pro, bir tane Tecno Spark Go iki bin yirmi üçe değer. Yani siz düşünün. Şimdi devam edelim.
Burada, burada neden durdurdum? Çünkü Tecno Spark yirmi Pro diye gidip bundan almayın. Çünkü bu Tecno Spark yirmi Pro beş gigabayt. beş G yani. Yani biraz daha iyi. Ama bunun fiyatını bilmiyorum. Yani ben sadece Tecno Spark yirmi Pro'yu biliyorum. beş G'yi bilmiyorum. O yüzden Tecno Spark yirmi Pro'yu tercih ederim. Fiyat performans oranından. Yani ben Tecno Spark yirmi Pro dedim diye gidip bundan almayın. O gri olandan alın. Eğer Tecno Spark yirmi Pro alacaksanız. İşte video bu kadardı. Bu kanalın videoları da var. Google Pixel ve iPhone'u, Honor Magic'e de var. Yani bir uğrayabilirsiniz bu kanala. Bu arada bu kanal da sponsor değil. <laughs> Evet. Kanalın adı MobileTech Era. Evet, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bay bay.